Geliyor. Geçen sefer çıktık. 42 yaşında, ben 80.
Bak buyur.
Kızım, kızımsın be. Sen şey ya, siz affedersiniz, cinsiniz herhalde.
Bak.
Bu işlere siz de yanlış karar veriyorsunuz. Bu böyle olmaz.
Ya bir erkek olarak nasıl hayır diyorsun Rahmi amca 42 yaşında cillop kendini bilen bir hanıma?
40, ben çok kızılbaş değil, tövbe tövbe şimdi ben çok kızılbaş değil, tövbe tövbe şimdi ben çok kızılbaş değil, tövbe tövbe şimdi söyletecektin ha öyle ya.
Aa!
42, o 42 yaşında ben 80. Bana uygun en aşağı 55'in üzerinde aradığım vasıflar kalbi temiz, merhametli, çalışkan, gezmeyi sevecek, giyinmesini de bilecek.
Nasıl giyinecek? Nasıl giyinsin?
Ne Allah verdiyse onu alacağız, onu giyecek. Ne yakışıyorsa onu giyecek.
Etek metek giydirir misin kısa mısa?
Bakın biraz evvel senden dans ettik.
Ha, evet.
Değil mi?
Evet.
Ha, senin eteğin kısa. Ben çevrem çok bir şeyim.
Hı.
İstanbul içinde. Düğüne gitmişim. Öyle olur ama hanım namaz kılacak, ibadet edecek, o başka. Evinde namazı kılır. Gideriz bir hacı arkadaşıma, kapar gideriz. Yani